Reflü yeterli mide asidinin olmaması durumunda oluşur. Siz beslendiğinizde midede besinlerin kalma süresi uzar. Gaz ve asit oluşturur sindirilmemiş besinler. Modern tıp ise reflüyü mide asidinin fazla olması durumuyla açıklar. Temel olarak mide ortamını steril tutmak için yeterli mide asidiniz olmazsa reflü, gastrit, helikobakteri oluşur. Böylece orada maya büyümeye başlar. Yani karbonhidrat ve şeker yerseniz bunlar da mayalanarak gaz ve asit üretir. Mide yanması, ekşimesi, e, tüm bu şeyler midede büyür. Mide asidiniz dörtten yüksek olduğunda göğüs sıkışması, kalp çarpıntısı, belde sırtta ağrı yapabilmektedir. Hazımsızlık, şişkinlik yapar. Mide asidi pH değeriniz birin altında ise pepsin proteinleri sindirmek için çalışır. Mineralleri ve B on ikiyi emilir bağırsaklarınızda. Düzenli çalışır. Mide asidiniz iki buçuğun üzerine çıkarsa bunu yapamazsınız. Bunu düzenleyebilmek için doğal çözümden yararlanarak mide asit seviyenizi düzenleyebilir, üremekte olan bakterileri engelleyebilir, bağırsaklarınız da düzenli çalışmasını sağlayabilirsiniz. Sağlıklı mide, sağlıklı bağırsak demektir. Sağlığınız için bir adım atın, benimle iletişime geçebilirsiniz.